Özel alan, toplumsal alan, komşularıyla, akrabalarıyla, oturduğu yerdeki mahallesindeki kişilerle
Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği Bodrum Şubesi, felsefenin temel taşlarından Profesör Doktor Betül Çotuksöken'i Bodrum'da konuk etti. Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği Bodrum Şubesi Kültür Komisyonu tarafından düzenlenen felsefe toplantıları kapsamında Bodrum Belediyesi Meclis Salonu'nda düzenlenen toplantının konuğu Profesör Betül Çotuksöken oldu.
bazı şeyler gitmeyebilir. Ve biz bunları da çoğunlukla birbirine de karıştırırız. Etik konusunda bir bilince kavuşmanız gerekir. Burada da en çok insan hakları boyutu temeli oluşturmalıdır diye bir e, yol göstermeye çalışıyoruz.
Toplantı öncesi son yazdığı İnsan Hakları ve Felsefe isimli kitabını imzalayan Profesör Çotuksöken, Türkiye'de en az çalışma yapılan Orta Çağ felsefesinin neredeyse tek temsilcisi olup, felsefe-dil ilişkisi, kavramlar, insan gelişiminde felsefe, felsefe ve sanat gibi çok geniş alanda yaptığı araştırmalar, yayınlar, kitaplar, radyo programlarıyla da biliniyor. Düzenlenen toplantıda konuşan Profesör Doktor Betül Çotuksöken, ben bir felsefeci olarak sanatçılardan beslenirim. Sanatçıları da beslerim aynı zamanda. Karşılıklı bir ilişki söz konusu. Aynı ilişki bilim adamları ve filozoflar arasında da vardır. Çünkü hayat bir bütün dedi.
Şimdi bu açıdan bakıldığında insan hakları sadece hukukun konusu değil öyleyse, felsefenin konusu, etiğin konusu, bizim bütün bu insani ilişkilerimizde e, bizi yönlendiren bir kavram olmalı.
bin dokuz yüz yetmiş iki yılında İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Felsefe Bölümünü bitirerek bin dokuz yüz seksen iki yılında Sistematik Felsefe ve Mantık Anabilim Dalı'nda araştırma görevlisi olarak göreve başlayan Çotuksöken, bin dokuz yüz seksen dörtte Petrus Abelardus'un Ahlak Anlayışı başlıklı teziyle doktor unvanını aldı. bin dokuz yüz seksen yedide yardımcı doçent, bin dokuz yüz seksen sekizde doçent, bin dokuz yüz doksan altıda profesör oldu. Aynı yıl Sistematik Felsefe ve Mantık Anabilim Dalı Başkanlığı görevine başladı. iki bin yılında emekliye ayrıldı. Halen Maltepe Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Felsefe Bölüm Başkanı olarak görev yapıyor.
Dönüşüverir. Yolunda giden bazı şeyler gitmeyebilir. Ve biz bunları da çoğunlukla birbirine de karıştırırız.